Merhaba çocuklar. Bugün 23 Nisan. Bayramınız kutlu olsun. Atatürk çocukları çok severdi. Bitmek tükenmek bilmeyen bir çocuk sevgisi vardı. Bu yüzden 23 Nisan'ı bayram olarak çocuklara armağan etti. Şimdi sizlere çocuk sevgisini anlatan birkaç fotoğrafını göstermek istiyorum. Bakın. Bakın burada da çocuklarla birlikte tören alanında olan bir fotoğrafı. 23 Nisan'ı her yıl coşkuyla, heyecanla, sevinçle kutluyoruz değil mi çocuklar? Bu yılda aynı heyecan, coşku, sevinç, mutlulukla evlerimizde kutluyor olacağız. Evet, birçok duygudan bahsetmiş oldum değil mi sizlere? Sevinç, mutluluk, heyecan. Bugünkü konumuz da duygularımız. Duygularımızla ilgili hikaye okuyacağım. İsmi Duygularım, Zambak Yayınları'nın bir hikayesi. Annesi Serhat'a yeni bir resim defteri almıştı. Serhat heyecanla defterini aldı ve resim çizmeye başladı. Defterine bir kelebek resmi çizdi. Kelebeği nasıl boyayacağını hayal etmeye başladı. Kelebek hayalinde önce renklendi. Sonra büyüdü, büyüdü ve kanatlarını açarak uçmaya başladı. Serhat'ı sırtına bindirerek hayal ormanına doğru götürdü. Kelebek hayal ormanında bir yere yavaşça indi, Serhat'ı bıraktı ve uçup gitti. Serhat çevreyi merakla incelemeye başladı. Bu sırada bir kanguru zıplayarak onun yanına geldi. Kangurunun karnındaki keseden bir baş çıktığını gören Serhat çok şaşırdı. Şaşırmış. Kanguruya, "Aa, senin iki tane mi başın var?" diye sordu. Anne kanguru gülümseyerek, "Hiç öyle şey olur mu? Kanguruların bir tane başı vardır. Karnımdaki kesede gördüğün benim yavrumun başıdır. Biz kangurular yavrularımızı bir süre keselerimizin içine taşırız," diyerek yavrusunun başını okşadı. Minik kanguru çok sevimliydi. Annesinin kesesinden hop diye yere atladı. Serhat ile yavru kanguru zıplama oyunu oynadılar. Zıp zıp zıplayarak ormanda ilerlediler. Bu zıplama oyunu Serhat'ı çok mutlu etti.
Sonunda zıplamaktan her ikisi de yoruldu. Yavru kanguru annesinin kesesine girdi. Serhat ise kaplumbağa olan ama kayaya benzeyen bir şeyin üzerine oturdu. Aniden oturduğu yer hareket etmeye başladı. Serhat hızla ayağa kalktı. Korkudan kalbi küt küt atıyordu. Anne kanguru, "Korkma, o bir kaplumbağa" dedi. Az önce Serhat'ın kaya zannettiği şeyden bir baş çıktı ve Serhat ile konuşmaya başladı. "Evet, ben de bir kaplumbağayım. Uyumak için kabuğuma çekilmiştim. Benim üzerime oturdun. Oldukça da ağırmışsın" diyerek gülümsedi. Kaplumbağanın gülümsemesi Serhat'ı biraz rahatlattı. Serhat, "Seni kaya zannetmiştim. Birden hareket edince de korktum. Seni uykundan uyandırmak istemezdim. Özür dilerim" dedi. Dev kaplumbağa, "Ben de seni korkutmak istemezdim. Haydi gel sırtıma bin. Seni ormanda gezdireyim" dedi. Serhat bu teklifi sevinerek kabul etti. Kaplumbağanın sırtına binip bir süre ormanda gezdi. Anne kanguru da yavrusuyla birlikte onlara eşlik ediyordu. Serhat bir süre sonra kaplumbağanın üzerinden indi. Bu sırada beklenmedik bir şey oldu. Yakınlardaki çalılıktan üzerlerine bir su fışkırdı. Serhat ıslanmamak için kaçmaya çalıştı. Birden ayağa takılıp yere düştü. Serhat'ın canı çok yandı. Acıyla ağlamaya başladı. Kaplumbağa ve anne kanguru çalılıkların arasına baktı. Bir de ne görsünler? Yavru bir fil onlara bakarak gülümsüyordu. Onun bu tavrı anne kangurunun hiç hoşuna gitmedi. Yavru file kızgın kızgın baktı ve "Bu yaptığın hiç de güzel bir davranış değil. Bak, hem arkadaşımızın üstünü ıslattın hem de canının yanmasına sebep oldun" dedi. Küçük fil Serhat'ın durumunu görünce "Özür dilerim, şaka yapmak istemiştim" dedi. Kaplumbağa, "Şakaymış, ne kadar sulu bir şaka" diyerek kızgınlığını ifade etti. Bu arada Serhat file, "Giysilerim ıslandı, düştüğüm için de canım çok yandı. Umarım şakalarınla başka kimsenin canını yakmazsın" dedi. Yavru fil yaptığı şakanın böyle bir sonuç vereceğini hiç tahmin etmemişti. Bütün bu olanlardan çok etkilendi. Gözlerinden birkaç damla yaş süzüldü. Serhat ve arkadaşları filin hatasını anladığını görünce onu affedip onunla arkadaş oldular.
Hep birlikte büyük bir ağacın kütüğünün etrafına oturdular. Serhat o gün neler yaşadığını düşünmeye başladı. Anne kangurunun yavrusunu kesesinde taşıması ona çok ilginç gelmiş ve onu şaşırmıştı. Yavru kanguruyla zıplama oyunu oynadıklarında mutlu olmuştu. Kaya zannederek oturduğu kaplumbağanın hareket etmesi onu çok korkutmuştu. Yavru filin yaptığı şakaya kızmıştı. Bunları düşünürken çantasındaki resim defteri aklına geldi. Yaşadıkları olaylar karşısında hissettiği duygularını resmini yapmaya karar verdi. Cebinden kalemini çıkardı. Anne kanguruya şaşkın, yavru kanguruya mutlu insan yüzü çizdi. Daha sonra kaplumbağaya korkmuş, file de kuzgun insan yüzü çizdi ve hediye etti. Bütün hayvanlar hediyelere çok sevindi. Bu arada yavru fil de hortumuyla üzgün bir fil resmi çizerek Serhat'a hediye etti. Filin bu davranışına hepsi çok güldü. Serhat'ın aklına resimlerle oynanan bir oyun geldi. Arkadaşlarından bütün resimleri yuvarlak şekilde ağaç kütüğünün üstüne koymalarını istedi. Oyunun nasıl oynanacağını anlatmaya başladı. Herkes bu kütüğün etrafında şarkı söyleyerek dönmeye başlayacak. Bom dediğim zaman herkes olduğu yerde kalacak. Yanında durduğu yüz ifadesinin taklidini yapacak dedi. Bu fikri herkes çok beğendi. Neşe içinde oyunu oynamaya başladılar. Birlikte çok eğleniyorlardı. Gülücükleri tüm ormanda duyuluyordu. Serhat kardeşinin "Abi, abiciğim neden gülüyorsun?" sözleriyle kendine geldi. Bütün bunların bir hayal olduğunu anladı. Hafifçe gülümsedi. Sonra kardeşine "Benimle eğlenceli bir oyun oynamaya ne dersin?" dedi. Bakın çocuklar, siz de Serhat gibi bir oyun oynamak ister misiniz? O zaman masanın etrafına toplanın. Ailenizle daha önce çizdiğiniz resimleri, yani insanların duygularını yansıtan yüz ifadeleri olan resimleri masanın etrafına yerleştirin. Sonra aynı şekilde şarkılar söyleyerek dönmeye başlayın. Bum dediği anda bir kişinin hemen o önünüzdeki gelen karttaki yüze bakıp ne olduğunu taklit etmeye çalışın. Mutlu yüz mü? Kuzgun bir yüz mü? Şaşırmış mı? Korkmuş mu? Lütfen bu ifadeleri taklit etmeye çalışarak siz de bu oyunu oynamaya başlayın. Görüşmek üzere.